Program kapsamında finanse ediliyor. Biz fizibiliteyi Kalkınma Ajansı'nın talebi doğrultusunda projenin toplam bütçesi KDV dahil 60.000 TL. 2019'daki tarımsal arazilerin büyüklüğü, su derinliği ve su ihtiyacı fazla olan ürün ekimi bu ihtiyaç çok üst düzeyde olduğu için Sayın Kaymakamımızla yaptığımız ilk toplantıdan itibaren devam ettirilmesi istenilmişti. Proje ortaya çıkışı ve gerekçesi itibariyle ufak bir maliyetlendirme yaptık kendimizce. Bu tesisi için 111 kW gücünde dalgıç pompa kullanmasını öngörerek.
Tarım fazla birinci. Yani 1000 dönümde 762 bin 76 milyon.
76 bin.
76.
Ama işte buğday
Öbür girdiler de girince Sayın Valim biraz artıyor. Ama bir de 50 milyar ya kalır ya kalmaz Sayın Valim. Bu şu andaki gübre, ilaç girdilerin yüksek oluşu, bir de ürünün gerçek fiyata gitmemesi. Tam ürün yetiştiği anda fiyat düşüyor.
Dışarıdan pamuk
Çiftçinin eline bittikten sonra 2000 lira balyaya geliyor. Biz mesela 7000'e balyayı sattık, şu anda 10.000. O gibi şeyler de var.
100 dönümden kaç? Ne kadar?
100 dönümden böyle
50 ton pamuk geldi. 5 kilogramdan 50 ton.
Desteklemeden 100 dönüm için 60 bin lira destek oluyor, değil mi?
Geçen yıl kalmadı.
Geçirilmesi. Şu anda halihazırda fizibilite çalışmalarımız yürütülüyor. Yönetilebilir ve sürdürülebilir bir modele kavuşturulması.